Şekildeki durumda sürücünün hangisini yapması zorunludur? Hızını artırarak kavşağa girmesi, uygun mesafede mutlaka durması, yavaş ve dikkatli şekilde geçmesi, ana yoldan gelen araçlara yol vermesi. Cevapları alıyoruz. Herkesin cevap vermesini bekliyorum arkadaşlar. Herkes farklı cevap verdi. Eğer kavşakta dur yazan levha var, hatırlayın. Eğer o levhayı görürseniz bu şekildeki soruda B şıkkındaki yazılan olacak. Uygun mesafede mutlaka durmalısınız. Eğer bu şekildeki bir levha görürseniz şuradaki gibi, o zaman dikkatli geçmelisiniz. Yani mutlaka durmanıza gerek yok. Gelirsiniz, eğer araç yoksa geçersiniz arkadaşlar. Aradaki bu iki levhanın farkı bu. Bakın ikisi de tali yolda bulunur. Eğer bunlardan bunu görürseniz dikkatli geçersiniz. Eğer dur levhasını görürseniz o kavşağa yaklaştığınızda mutlaka durmanız gerekiyor. Seçenekleri göster dediğimde %47 doğru cevabı bulmuş. Diğerleri yanlış cevabı seçmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu çok kritik bir şey. Yarı yarıya hata yapıldı. Şu an burada gördüğünüz 81 kişi, 81 kişinin yarısı yanlış cevap verdi. 2 puan kaybettiniz sınavda. Ehliyet